Merhaba arkadaşlar, yine yeniden kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yeni bir konuyla yine birlikteyiz. Bugünkü konumuz, birini etkilemek istiyorsunuz. Hangi yöntemleri kullanırsanız o insanı etkiniz altına alırsınız. Yani bazı insanlar zekice bu etkileme yöntemlerini kullanıyorlar. Güzel geri bildirimler alıyorlar. Siz de çok geç kalmayın arkadaşlar. Yani aslında hikayede etkileyen olmak ya da etkilenen olmak için bu başlıkları iletişiminizde hayata geçirmenizde fayda var. Evet, şimdi bakıyorsunuz yani insanlara, ya bu nasıl oluyor da bir anda bütün herkesi etkiliyor, kendine çekiyor dediğiniz noktada e, neyi eksik yapıyorsunuz onları tespit etmeniz önemli arkadaşlar. Aslında bu yöntemler zekice kullanılan, biraz da e, manipülasyon içeren yöntemler. E, ama hani birini etkilemek istiyoruz ve niyetimiz de güzel zaten, güzel bir şeyler yaşamak istiyoruz. Alanımıza çekmek istediğimizde kullanabileceğimiz başlıklar bunlar arkadaşlar. Şimdi tamam, birini etkilemek istiyorsunuz. Nereden başlayacağız? Arkadaşlar şöyle yapalım. Onunla benzer düşünüyormuş gibi yaklaşımlar önemli. İnsanlar nedir? En çok kendine benzeyen insanlardan etkilenir. O yüzden de farklı dünyaların insanıyız imajı asla vermeyeceğiz karşı tarafa. Eğer konu etkilemek istiyorsanız aynı dünyaların insanıymış imajıyla yaklaşmanız gerekiyor. Ve konuşturmalısınız arkadaşlar karşıdaki insanı. Nasıl? Çok e, böyle net sorular sormadan, rahatsız etmeden ucu açık sorularla yönlendire yönlendire ondan bilgi almalısınız ve destekleyen konuşmalar yapmalısınız. Bunun için de güzel bir dinleme önemli mi? Önemli. Karşı tarafı değerli hissettirir mi? Hissettirir. Tamam, güzel güzel dinliyoruz. Ucu açık sorular soruyoruz ve arkadaşlar destekleyen konuşmaları yapıyoruz. Ve e, mesela şimdi diyelim ki bir hobisinden bahsediyor. Diyor ki yürümeyi çok severim ben, değil mi? Ya da koşmayı, spora gitmeyi, film izlemeyi çok severim dediği noktada onu desteklemelisiniz. Yani o spor seviyorum dediğinde ya üf, sporda ne? Hiç beni açmıyor spora gitmek derseniz arkadaşlar sıkıntı. Orada ne yapacaksınız? Aa çok güzel ya, işte spor yapmak da insanın e, mutluluk hormonunu çalıştırıyor, daha iyi hissettiriyor gibi gibi arkadaşlar. Böyle destekleyen konuşmalar yapmanız lazım. Yani alışveriş yapmayı seviyorsa ya ben çok sevmiyorum demeyeceksiniz. Keyifli oluyor alışveriş, seninle ayrı bir keyifli olur demelisiniz. Eşlik eder, destekler tutumlar sunmalısınız bu kişiye. Unutmayın arkadaşlar. Anlaştık umarım. Tamam, sonra mesela konuşurken bir konuyu kabul ettirmek istediğinizde Arkadaşlar ne yapacaksınız? E, konuyu aktarırken kişiye dedik ya manipülasyon içeriyor bunlar diye, bu başlıklar etkileme yöntemleri. Kafanızı bu şekilde yukarıdan aşağı sallayacaksınız arkadaşlar. Tamam. Böylelikle karşı tarafın bilinçaltına verileri gönderiyoruz ve e, kişi bu başı yukarıdan aşağı salladığınız noktada bir yerden sonra sizinle hemfikir olma eğilimine geçiyor. Onu dinlerken de yine e, o insan arkadaşlar kafanızı sıkça yukarıdan aşağı sallarsanız aa aynı fikirdeyiz, aa aynı düşüncedeyiz dersiniz. Hem de kendinizle ilgili bir konuyu aktarırken de yine zihnine e, itaat etmesi yönünde diyorlar aslında bir nevi e, veriler yüklemiş oluyorsunuz. Tamam, bu önemli e, zihin için, bilinçaltı için. O yüzden de konuşurken ikna etmek istediğiniz insanlara bu başınızı yukarıdan aşağı sallama hareketini yapabilirsiniz. Bu önemli arkadaşlar. Sonra mesela yine ikna etmek istediğiniz bir konu başlığı var ama hani dedik ya aslında uyumlanın diye konunun girişinde. İkna etmek istediğiniz konularla ilgili kendi fikrinizi beyan etmek yerine arkadaşlar işin ehli insanlardan referans alın. Yani işte bir konu var, sizin için önemli bir konu. Karşı taraf burada çok esnek değilse eğer ki hemen işin alanın uzmanlarından veriler alın ve onları konuşma aralarında aktarın. Kişi ne yapacak burada? Uzman görüşü olduğu için ikna olma yönünde bir eğilim gerçekleştirecek ve böylelikle hani onu da konuştuğunuz konuyla ilgili etkiliyorsunuz, tamam mı? Ve yönlendirmelerde de bakın yapabiliyorsunuz bu yöntemle. Bu da aklınızda olsun arkadaşlar. Ve hani bir konu var yine. Yine bu konuyla ilgili kişi de böyle yumuşama istiyorsunuz. Bu beklentiye cevap istiyorsunuz. Ne yapacaksınız? Israrcı ısrarcı tutumlar. Sürekli aynı konuyu, konuyu konuşmak yerine arkadaşlar kişiye bakın ısrar etmiyoruz ama e, sohbet aralarında aynı gün değil farklı günlerde aynı konuyu farklı cümlelerle aktarıyoruz, tamam mı? Ve böylelikle e, tekrar ede ede benimsemesine yardımcı oluyoruz ilerleyen süreçte. Tamam, farklı söylemlerle yapıyoruz bunu ve yavaş yavaş kabul etmesini sağlıyoruz fikrimizi aralıklarla, tamam. Israr yok, tekrar var. Bu noktada bu da önemli. Ve hani yakınlığın artmasını istiyorsunuz, o insan daha böyle size yakın olsun istiyorsunuz. O noktada da mesela onu çok iyi anladığınızı, Hep onun yanında ciddi anlamda samimi şekilde durduğunuzu yansıtmak için ne yapacaksınız? Kişiye arkadaşlar bir sıkıntısından, acısından bahsettiğinde nasıl bir verim sunmanız gerekiyor? Böyle onun acısını gerçekten siz de yaşıyormuşsunuz gibi, gerçekten hayal kırıklığını siz de yaşıyormuşsunuz gibi söylemlerde bulunursanız sizi kendine daha yakın hissetme eğilimi oluyor. Yani acısını hissede hissede yansıtmanız gerekiyor karşı tarafa yakınlaşmak için arkadaşlar. Ve tartışmalar tabii ki oluyor ilişkilerde tartışmalar. Peki biz bunun önüne nasıl geçeceğiz? Ya çok tartışıyoruz dediğiniz noktada da arkadaşlar tartıştığınız konuya dair mesela karşısına geçip diklenmek yerine yanında durmanız ve gözlerine bakmanız kişi de e, o yükselen tartışma dozunu aşağı çekme eğilimi gerçekleştiriyor ve de bir ayna önünde eğer ki bu gerçekleşirse kişi yine tartışmaktan ziyade uzlaşmaya doğru yanaşıyor. Çünkü kendini aynada o şekilde gördüğünde <laughs> çok hararetli, kimse kendini öyle görmek istemiyor. Bunu ayna önünde yaparsanız tartışma yine yumuşatabilirsiniz karşı tarafı. Bu da aklınızda olsun ve bir konuyla ilgili sizi gümbür gümbür eleştirecek belli. Onu nasıl sakinleştirebilirsiniz? O noktada da hemen topu almadan siz topu alın, kendinize dönük arkadaşlar da bayağı bir eleştirilerde bulunun. Bayağı bir eleştirin, eleştirin kendinizi. Kişi orada sakinleşiyor. Sizi eleştirmiyor. <laughs> Abartın canım o kadar da değil deme bile eğilimine geçiyor. Ne kadar abartırsanız kendinizi orada eleştiri noktasında arkadaşlar. Ve hani hata yaptığınız zaman, ya hata yaptım özür dilemek yerine mesela ya ben hata yaptım senden özür dilerim değil arkadaşlar. Sabrın için teşekkür ederim demek daha etki uyandırıyor karşı tarafta ve yanıldığınızı aktarmanız yine tartışma ortamlarının kaybolmasına vesile oluyor. Ya ben yanılmışım. Sabrın için teşekkür ederim. Tamam, özrü de araya sıkıştırmak isterseniz tabii ki sıkıştırın. Böylelikle tartışmaların önünü kesersiniz ve sohbeti normal devam ettirebilirsiniz. Tekrara da düşmezsiniz arkadaşlar. Sonra mesela ya biraz temas kurmak istiyorum ben bununla. <laughs> Ne yapsam acaba <laughs> diyorsanız da yani böyle içinde biraz korku olan bir film izleyebilirsiniz birlikte arkadaşlar. Seçin işte sinemaya götürün ya da birlikte aynı ortamı paylaşıyorsanız da yine bunu yapabilirsiniz. Ee, korku filmi izlemek birlikte sizi birbirinize daha yakın hissettirecektir ve temaslar da orada yine hayata geçecektir. Karar sizin. Ve e, mesela Bu ilişkiye, bu iletişime yatırım yapmasını istiyorsanız kişinin arkadaşlar ondan yapabileceği küçük iyilikler isteyebilirsiniz. Böylelikle bu ilişkiye yatırım yapmasını sağlarsınız ama küçük, tamam mı? Büyük büyük değil. Ha mesela ilişki ilerlemiş bir ilişki ama aman Allah'ım nasıl bencil, nasıl cimri birine denk geldiniz. <laughs> Orada ne yapacağım ben ya diyen çok insan da var. O noktada da kişiden arkadaşlar biraz uçuk, biraz büyük yapabileceğinden daha fazla fazla bir şey isterseniz eğer ki, ya işte miktar nedir? bir milyon. Yani <laughs> ya bir milyon lazım da ne yaptın sen ya? Yok yani işte şöyle sıkıntım var. bir milyon biraz iddialı da olabilir. Kişiden kişiye değişir de. Ha diyelim ki on bin isteyin, tamam mı? on bin ihtiyacım var. Bana on bin verir misin? Gibi mesela dediğinizde kişi ya on bin veremem de işte ödemelerim vardı şöyle yaptım. Ya anlıyorum seni ya olmadı iki bin versen acaba uyar mı sana dediğinizde bakın büyük beklenti sunuyoruz. Aslında ihtiyacımız olan o kadar değil. Daha küçük olanı, ihtiyacımız olanı sonradan aktardığımızda kişi arkadaşlar burada çıkarıp verme eğiliminde oluyor. İkinci kez reddetmek hoş olmuyor. Ee, rahatsız hissediyor kişiler kendini ikinci kez reddettiğinde. O yüzden de ne yapacağız? Bir şey almak istiyorsak birinden arkadaşlar önce büyük beklenti, sonra gerçek beklentimiz neyse onu sunuyoruz. Böylelikle de kişinin bize yardımcı olmasını sağlayabiliyoruz. Ve e, şimdi bir de arkadaşlar hani onun özgüveniyle ilgili bayağı kibirli, bayağı böyle üstten üstten konuşmaları da var. Biraz da umursamıyor sizi diyelim. Etkilemekle ilgili bir şeyler de yapma çabasındasınız, anlıyorum. Orada şey yapabilirsiniz arkadaşlar. E, bu insanın baktığınızda mutlaka herkesin zayıf tarafları var. Özgüveninin kırıldığı, ya işte şuram şöyle buram böyle dediği fiziki özellikleri ya da işte hayattaki duruşu tutumu ile ilgili de olabilir bu. Siz bu verileri tespit ettiniz ama yüzüne vurmak istemiyorsunuz değil mi? Ha, tamam. Ve bunun bu zaafından da yararlanmak istiyorsunuz. Yani manipülasyon yapacaksınız. <laughs> Etkilemek istiyorsunuz ya, tamam. Peki ne yapacağız bu noktada? Onun da tanıdığı başka bir insanı masaya getireceğiz. Ya işte Ayşe de böyle, Ali de böyle falan filan diyeceğiz. Dalga geçerek biraz da o insanla ilgili e, düşüncemizi, duygumuzu aktaracağız arkadaşlar. Burada kişi içten içe aslında biliyor ama siz bunu zaten söylemediğiniz için bu anlamda rahat. Bunun gözlemlenmediğinin de farkında.
Şimdi tabii bu açığın, içten içe bilinen bu açığın kapatılması için ekstra ispat çabasına giriyor kişiler. O yüzden de hani Ayşe'yi Ali'yi eleştirirken aslında dolaylı yönden kişi etkilenecek ve size kendini beğendirmek için ekstra çabalar sarf edecek. Yani o sizi etkilemeye çalışacak o noktada, tamam mı? Bu manipülasyon yöntemini de yine değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ve bir şey yaptığınızda karşı tarafa lütfen parça parça yapın. Bir anda istediği her şeyi yapmayın arkadaşlar. Parça parça yaparsanız eğer, siz onun sorunlarını çözdükçe o size daha çok yakınlaşacak, daha fazla değer verecek. Bu da aklınızda olsun. Ve insanların elbette beğenilmekle ilgili, e, takdir edilmekle ilgili, görülmekle ilgili büyük arzuları var arkadaşlar. Hepimizin, hep diyorum ya, temel zihnin ihtiyaçları takdir edilmek, beğenilmek, onaylanmak diye. Bunlarla ilgili mesela kişilere e, takdirde bulunursanız, kişileri överseniz, kişileri beğendiğinizi e, sözle dile getirirseniz, davranışlarla dile getirirseniz yine etkilersiniz. Ve hangi davranışın daha fazla ilişki içerisinde, iletişim içerisinde olmasını istiyorsanız onu biraz daha fazla fazla geri bildirimle yansıtabilirsiniz. O noktada ya sen kahramansın ya da sen şöyle iyisin ya da böyle iyisin dediğiniz noktada onu tekrar etme ve tekrar hani o övgüyü alma eğiliminden kaynaklı tekrar etme davranışlarını, söylemlerini gözlemlersiniz. Bunu da yine kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ve diyelim ki bir şey yapmak istiyorsunuz onunla ama oralı değil. Nasıl olacak? Yani çıkasım var, onunla dolaşasım var ama yok, oralı değil. Bunu nasıl çevirebilirim dediğiniz noktada da arkadaşlar ulaşın kişiye ve ne yapıyorsun, ne ediyorsun, nasılsın dedikten sonra ya e, işte kendi isteğinizi değil, bakın sen de bu ara ne kadar çok yoğun çalıştın, ne kadar çok uğraştın, çabaladın gibi söylemleri aktarın. Ya gel, sana iyi gelir, biz bir şuraya gidelim, nefes alırsın, darlandın, rahatlarsın. Yani onun faydasına, yararına gibi konuşun. Sana iyi gelecek şeklinde aktarın. Kişi istediğiniz şeyi yapacak arkadaşlar. Onun iyiliğine. Halbuki siz istiyorsunuz da onu o alana çekmek istiyorsunuz. Hayır cevabı gelecek. Evet dedirtmek istediğiniz için bu manipülasyon <laughs> yöntemini de yine kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bunu da aktarmış olalım. Evet, ne dedik? Birini etkilemek istiyoruz. Etkilenen hep biz olmak istemiyoruz. Etkileyen olmak istiyoruz. Zekice etkileme yöntemleri neler dedik ve buna dair biraz da manipülasyon içeren bu etkileme yöntemlerini sizlere aktarmaya çalıştım arkadaşlar. Bugün de bu kadar olsun. Yeni videoda yine yeniden görüşmek umuduyla. Kendinize iyi bakın. Haydi hoş kalın ve hoşça kalın.